Hayırlısı olsun. Her şey Allah'tan ne?
Evet. Burası Şebinkarahisar'ın Hahavla köyü. Ben bin dokuz yüz yetmiş birde bu annenin yanında çobanım. Bu arkadaşla beraber şu. Arkadaşım şöyle kepini biraz yukarı kaldır da bir görelim seni. Kepini kaldır da bir görelim.
He.
İsmini bir söyle bakayım sen. İsmin ne senin?
Hayret, Hayrettin.
Hayrettin ha. Ha hala bir yakışıklı çık ha. He, bu annenin çok ekmeğini yedik. Sabah kalkardı bizim çayımızı, beni süt içirmeden göndermezdi, ben biliyorum.
He.
Bu ağam da Allah razı olsun. Bu da benim ağam tabi.
Çocuklar vardı bununla mesela büyük kız var.
Hanımefendi onu avuç şeyin üstüne koy da elindeki emaneti gel buraya. Gel buraya.
He, sen de şuraya.
Tut bakalım ikisini.
Bunu da Mayıs'ta yine mi çekeceksin?
İkisini tut. <clears throat> Şöyle tut. Olsun olsun. Ahur elbiseleri. Şimdi buraya gelmişken bunlardan helallik aldık.
He.
Aradan kaç sene geçti? yetmiş bir nerede? iki yüz yirmi bir nerede? Tam elli sene olmuş.
He, elli sene olmuş maşallah.
Şu anda gelmişken bu annelerle ilgili bir ilahi çekeceğim.
İnşallah.
Sen anasın, ben de evlat, sen de yaşam, sen de hayat. Sen babasın, ben de evlat, sen de yaşam, sen de hayat. Beni nur yüzüne boyat, derdimin dermanı anam. Beni nur yüzüne boyat, derdimin dermanı anam.
İnşallah.
Babam babam, canım babam, derdimi ben kime yanam? Senin bu emeklerini nasıl öderim ben anam? Muhtacım senin duana, derdimin dermanı anam. Anam anam, canım anam, derdimi ben kime yanam? Senin bu emeklerini nasıl öderim ben anam? Bu tüm analara gelsin. Şöyle gel hanımefendi, siz ya, karan çıkıyorsunuz. Tüm analara gelsin. Bu arada tabi önümüzde birkaç gün geçti Muharrem ayını. Onu da tabi dualarla gönderdik. Biliyorsun o zaman da Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın torunu Hazreti Hüseyin'in katledilişiydi. Onunla ilgili de çok ilahiler çektim. Ben Şebinkarahisarlı Şenol Dal. Hadi Allah'a emanet olun. Bir el sallayın bayım.
Haydi güle güle.
Ha. Ben Şebinkarahisarlı Şenol Dal.